Merhabalar, iyi akşamlar diyeyim cümleten. Şimdi 6 tane düşeni kıran hisse var. Bunlardan ilki HUBVC. Buradan başlayayım. Yavaş yavaş devam edeyim. HUBVC'den başlayalım. Bu arkadaşı aldık. Buraya getirdik. Biraz daha uzatalım. Şu kısmı uzatalım biraz. Telefondan olduğu için oldu sanırım. Şimdi birinci temas noktamız şurada, üçü de temas etmiş. Bir tane koyalım, karışmasın. Bir tane daha nokta. Bir de yükselen trendimizi çizelim. Şöyle çizdiğimiz zaman şöyle gelsin. Bakalım. O olmamış. Şöyle güzel olsun. Yükselen trendde birinci temas. Şu arkadaşlar ikinci temas olsun. Şöyle baktığımız zaman düşeni kırmış mı? Evet. Düşen arkadaşı kırmış. Şöyle yapayım. Şunu şuraya koyduğum zaman hatta şuradan bir tane de T temas noktasını gösterelim. Şimdi burada ikili dip var mı? Var. Bunun o zaman kısada bizim için ederi nedir? Buradan işleme girsek diyecektim. Yanlış. Fibonacci çizdik. Şuradan işleme girsek nereye kadar gelecek? Şu kardeşe kadar gelme şansı var. Yani daha şöyle yapalım.
En kısa kestirme 9.63 noktası, fiyat noktası var. Şu arkadaşı bir silelim. 9.63 aklımızda dursun. Nasıl dursun? Şöyle alalım. Şurada dursun. Bu arkadaşı da silelim. Şuradan bakalım. Neye? 3 tane üstel hareketli ortalamaya. Üstel hareketli ortalamamızda ne yapmış? Al vermiş mi? Evet. Al vermiş. Şimdi buradan sonra neye gidelim? Diğer hissemize. Diğer hissemiz ne? Katmir. Açalım onu. Şöyle getirelim. Daha net görün, izleyin diye. Şimdi şu kardeşi şuradan aldık. Getirdik. Şu kardeşe koyduk. Düşeni tam kırmamış aslında. Kırmak üzereymiş diyelim. Şurada bir tane temas noktamız var. Aslında şuraya alsak bizim için düşeni kırmış olur mu? Olur. Bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Şuraya bir temas noktası koyalım. Küçültelim. Tekrar getirdik. Bir temas noktası da buraya koyduk. Şimdi bu arkadaş için bakalım. Şuradan şöyle yanlış çizdik. Destek noktamıza bakacaktık. Destek noktamıza baktığımız zaman şöyle arkadaşlar iki tane burada temas noktamız var. 1, 2, 3, 4 tane burada var. Hangisini sayarsanız artık. Bir tane de burada var. 6 tane temas noktamız oldu mu?
Evet, 6 tane temas noktamız oldu. Şimdi oluşan üçgenin yüksekliğine baktığımız zaman burada dursun. Aldık. Tam olmadı ama şöyle koyalım. Hatta o kardeşe dokunmayalım. Burada Katmir nereye kadar gelecekmiş? 3.41 hedef gösteriyor. Yine tekrarlayayım. Bunlar olacak diye bir kanun kaydı yok. Ne diyor ünlü üstadlar? 3 tane çizgiyle olmaz bu iş diyorlar. Biz de 3 tane çizgi çizdik. Olacak mı olmayacak mı? Göreceğiz. Kimseye yatırım tavsiyesi niteliğinde bir söylememiz yok zaten. Herkes bildiği gibi yapsın diyelim. Diğer bir hissemiz 3 numarada Akbank. Ona bakalım. Akbank hissemizi şöyle ayarlayalım. Önce düşen trende bakacağız. Şuradan alsam, götürsem, şöyle yapsam ne kadar sağlıklı oldu. Şöyle çizdik diyelim. Şu kısmı da böyle çizelim. Şimdi düşen trendimizde temas noktalarımızı şöyle büyüteyim. Daha net görün. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Hatta orada bir tane daha var da. Neyse. Bir tane burada var. İki tane de burada var. Bizim için yeterli mi? Bu temaslar yeterli. Şu kısım şöyle dursun. Şurada bir de yükselen trendimiz var. Bu trende bakalım. Şöyle olabilir. Şöyle de olabilir. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi gibime geldi. Şöyle bakalım.
Tam temas ettiği zaman bir tanesine kesiyor. O zaman şöyle dursun. Kitaplarda ne yazıyor? Diyor ki iki tane temas yeterlidir. İkiden fazlası daha iyidir de. Şöyle yaptığımız zaman bu arkadaşımız da yükselen trendin içinde mi? Evet. Düşeni kırmış mı? Evet. Başka bir şey var mı diye bakalım şöyle. Flama, bayrak gibi. Ona ilerleyen zamanlarda bakalım. Dördüncü hissemiz Y yapı. Burayı kapatalım. Y yapı kardeşi. Şöyle bakalım. Sanki bir neyse bir çizelim, ondan sonra konuşalım. Önce şuradan bir düşen trend çizelim. Şurada hatta sevimli bir bayrak sapı, flama sapı gibi bir şey var. Ona bakalım. Sonra şuradan bir tane alalım. Şu şöyle dursun. Böyle ihlal yapmayalım ya. Böyle olsun. Şimdi şurayı şöyle büyüteyim. Bu da şöyle olsun. Arkadaşlar bir tane burada var. Temas. Bir tane burada var. İhlal yapmaya gerek yok. Şöyle dursun.
Bir temas burada var. Bir temas da burada var dedik. Şu arkadaşı ne yapıyorduk? Klonluyorduk. Götürelim. Şurada koyalım. Sapımız kadar gidebilir mi? Gidebilir. 4.82'de bunda hedef var diyelim. Burayı da kapatalım. Bir de Kuzu Grup KZGYO var. Bir de ona bakalım. Burada yeni halka arzlardan KZGYO Kuzu Grup. Şuradan bir temas alalım. Şuraya koyalım. Şöyle baktığımız zaman ne yapmış? Düşen trendin üzerine iğne atmış. Bu ne yapılabilir? Şu temaslarımızı işaretledikten sonra izleme noktasına bakacağız. Bu ne yapılabilir? Şöyle nokta şurası. O zaman getirdik. Biz 31.66 üzerine kırdığı zaman, üzerinde kalıcılık sağladığı zaman düşeni kırmış diyebilir miyiz? Deriz. Kırar mı? Hayallerimiz var. Evet. Son hissemiz GSDHO. Bu da düşeni kıran taramasında karşımıza çıkan hisselerden bir tanesiydi. Şöyle dursun.
Burası tamam. Orası da tamam. O zaman iki tane temas burada var. Üç temas da orada var da bir tanesini işaretleyelim. Baktık. Bir ikili dip yapmış gibi amcam. Kısada ilk hedef o olabilir. Eğer bir sıkıntı olmaz ise kısada ilk hedef bu olabilir. Bunu sildik diyelim. Şöyle de bakalım. Dursun. Arkadaşlar HUB, Katmir, Akbank, Y Yapı, Kuzu Grup, GSDHO toplamda 6 hisseydi. Düşeni kıran taramasında gözüme çarpan öylesine gelişi güzel seçtim. Kimseye al, sat, tut şeklinde bir yatırım tavsiyemiz yok. İşinize yararsa analizinizi kendiniz yapın, tekniğini, temelini. Hoşunuza giderse, kazanırsanız Allah bereket versin diyeyim şimdiden. Bizlik bir şey yok. Biz dilimizin döndüğü kadar, gücümüzün yettiği kadar bir şekilde anlatmaya çalıştık. Twitter'dan takip eder, YouTube'dan abone olursanız çok memnun olurum. Hayırlı akşamlar diyeyim. Allah'a emanet olun. Selametle.